Selamun aleyküm.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben ne yapacağım? Dünkü domatesleri rondodan geçireceğiz.
Ben yapacağım. Ben.
Evet.
Ben yapacağım.
Tamam, sen yapacaksın. Ben şimdi ne yapacağım onları?
Keseceğiz. Hem de lezzetli bir domates dedim.
Az ileri kayar mısın? Çok şey olmuş böyle, ben dip dibe çalışıyoruz şu anda. Ben sana onu ayarlayayım, dur.
Ya ben nasıl yapacağım?
Buradan.
Ronda. Bu da lazım.
Dedim menemenlik olsun bari.
Anne bana kabını da verir misin?
Yarısı çürük zaten.
Kabını da verir misin?
Ben şikayet ettim. Bildiri yapıyorsun. O.
Anne bana kabını verir misin?
Ne kabı kızım?
Aa, şuradakini.
Kabuklarıyla rondodan geçirip kaynatacağım. Kabuklarını soymayacağım yani.
Bakın böyle vız diye çalıştıracak.
Evet.
Anne, karıncaya bak.
Hı. Sara'nın da saçını çözdürdü. Dün banyo yapmıştık. Güzel taradık. Öldürdük. Sabah da gene tost yaptık. Ronda sesini kısacağım.
Mecburen kısmak zorundayız.
Dur. Oradan bir inmen lazım. Tencere alayım. Çık sen bana. Çık oradan bir. Ufak tencere yeter diye düşünüyorum.
Zaten ufak tencereye oynayacağım. Anne bunu neden sesini kısacağım?
Gene biz sabah tost yedik. Bulaşık makinem boşalacak. Onu daha boşaltmadım.
Anne, anne ya beni.
Yok, ben yapmıyorum anneciğim, dur. Fişini takacağım ya bebeğim.
Hı.
Biraz sakin olur musun?
Tamam. Ben hazırım.
Sanki savaş çıktı.
Ben hazırım. Yapayım mı?
Yap bakalım.
Güzel mi yapmışım, kötü mü?
Evet, şimdi diğer postayı yapacağız.
Ben yaptım onu da, değil mi?
Aynen. Ben domateslerimi dün yıkadım. Dolaba koymuştum.
Ben de beyaz kap demiştin sanmıştım.
İlk posta kışlığımız çıksın. <laughs> Kışlıkta yeriz zaten. Hafta sonunda menemen yaparız. Ay, domatesin zaten çürük yani.
Domates.
Normalde bu markete çürük olamıyordu ama bir tane çocuk yeni girmiş. Hatta bizim adreste bu adres dedi, yanlış dedi. Doğru adres dedim. Hep getiriyorlar.
Anne ben kapağını kapatacağım.
Tamam.
Sen domatesleri doğru, ben kapağını kapatayım.
Tamam.
Tamam mı?
Hatta şurası çürük.
Çürük bir
Ayıracağım.
kapatıyor. Kapatıyor.
Dur.
Dışarıdan domates.
Burası da çürük. Zaten kokuyor. Yapma anneciğim. Ses oluyor ya. Yapma bebeğim. Gerçisidir. Yapma dediğim şey yapılmaz anneciğim. Değil mi anneciğim? Domatesin yarısı çöpe gitti. Çürük. Köpüşlere yemek ayırdım.
Güzel.
Köpüşlere, kedilere. Onları çıkartacağım. Çöpleri atarım. Bulaşık makinesi boşaltırım.
Anneciğim, çünkü biz varız değil mi? Biz beraber.
Hı hı. Evet.
Babaannem, babam yok.
Evet.
Onlar işte. Anne takayım mı?
Ben takayım.
Ben.
Biraz tehlikeli yani elektrik çarpmasın diye.
Anne.
Hadi yap.
Acaba böyle bir durum yaşayan var mı? Vallahi ben üstümü çıkartıp hızlı hızlı işlere girişeceğim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevim'in Yuvası ailesine desteklerinizi bekliyoruz.